Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emma ba'd. Değerli kardeşlerim, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. yirmi beşinci hadis sohbetiyle karşınızdayız. Ramazan-ı Şerif'in yirmi beşinci gününü geride bıraktık. Rabbim oruçlarımızı kabul eylesin. Bu akşamki hadis dersimizde namazın fazileti üzerinde konuşacağız inşallah. Değerli dostlar, namaz dinin direğidir. Amel noktasında kulun kıyamet gününde, mahşerde, hesap gününde ilk hesaba çekileceği amelidir. Efendimiz öyle diyor. İnne evvele mâ yuhâsebu bihil abdu yevmel kıyâmeti min amelihi salâtuhu. Kulun diyor kıyamet gününde amel noktasında ilk hesaba çekileceği ameli namazıdır diyor. Demek ki amel noktasında ilk hesaba çekilecek olan birinci kalem namaz. O yüzden namaz ibadeti kesinlikle aksatılmamalıdır. Gereken ehemmiyet verilmelidir. Bununla alakalı hadislere bakacağız. Önce bir ayet okuyalım. Ankebut suresi kırk beşinci ayet. Bakınız ne diyor? Ayetin bir bölümünde İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Öncesinde şöyle diyor. Ütlü mâ uhiye ileyke minel kitab. Sana kitaptan vahiy olunanı oku ey Muhammed. Akimis salah. Namazı kıl. İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Şüphesiz ki namaz hayasızlıktan, hayasızlıktan ve kötülükten alıkoyar. Demek ki namazın <clears throat> insanları, namaz kılan kişiyi kötülüklerden uzaklaştırma, kötülükten men etme gibi bir fonksiyonu var. Esasen bütün ibadetlerin Allah'a yaklaştırıp şeytandan, nefsin kötülüklerinden uzaklaştırma fonksiyonu var. Oruç da öyledir. Burada özel olarak ayette belirttiği gibi namaz da öyledir. Demek ki namaz insanı kötülüklerden uzaklaştırıyor. Uzaklaştırmıyorsa, namaz kıldığı halde ahlaksızlığa, kötülüğe devam ediyorsa bir insan, kusur namazın değildir. Namazı kılanındır ve namazı hakkıyla kılmadığının alametidir. <clears throat> Muhterem kardeşlerim, bu akşamki sohbetimizde bin kırk dört numaralı hadisi okuyalım ilk olarak. Ebu Hureyre hadisi. <clears throat> Şöyle buyuruyor Efendimiz. Ne dersiniz? Birinizin kapısının önünden bir nehir olsa da o nehire beş defa bir kişi girse, yıkansa onda kir kalır mı diye soruyor. Efendimizin hesabı da hayır ya Resulallah, bu insanın üzerinde kir kalmaz. Deyince Efendimiz beş vakit namaz işte bunun gibidir.
Allah beş vakit namazla günahları silip yok eder. Bakınız namaz, namazın beş vakit namazı kılan bir kişinin e, te, manen arınmasını neye benzetiyor? Bir ırmakta günde beş defa yıkanan insanın üzerinde kir kalmayacağı gibi namazına devam eden, hakkıyla kılan insanın da üzerinde manevi anlamda e, günah kiri kalmıyor. Kul hakkı hariç başka hadislerde de var bu. <coughs> Evet. Bir başka hadis. Beş vakit namaz, namazın benzeri sizden birinizin giden ve her gün içinde beş defa yıkandığı bol sulu bir ırmak gibidir. Biraz önceki hadisin benzerini Cabir bin Abdullah radıyallahu anh'dan rivayet edilen Müslim hadisinden öğreniyoruz aziz kardeşlerim. <clears throat> Bir sonraki hadis yine Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet ediliyor bu hadis. Diyor ki büyük günahlardan kaçınıldığı müddetçe beş vakit namaz ile ilk cuma araların, aralarında işlenen küçük günahlara kefarettir. Günahların bir de böyle şey, namazın, namaz ibadetinin bir de böyle yönü var. Yani büyük günahlar işte zinadır, içkidir, kumardır, adam öldürme vesaire, faiz gibi böyle büyük Allah'ın gazabını üzerine çekecek büyük günahlar hariç ufak tefek böyle hatalar, günahlar diyor. Beş vakit namaz e, ne yapıyor? Siliyormuş. Yani Allah katında yok sayıyor. Böyle bir namazın bir fonksiyonu var muhterem arkadaşlar. <clears throat> Evet. Osman İbni Affan radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir başka hadis. bin kırk sekiz numaralı hadis. Diyor ki Allah Resulü aleyhissalatü vesselam, bir Müslüman farz namazın vakti geldiğinde güzelce abdest alır, huşu içinde ve rükûnu da tam olarak yaparak namazını kılarsa, abdestini güzelce alır, rükünlerine eda eder, ee, namazını kılarsa büyük günah işlemedikçe bu namaz önceki günahlarına kefaret olur. Demek ki bir namaz vaktine, bir namaz vaktine kadar ki aradaki küçük hatalarımızı o namaz ne yapmış oluyor? Ee, affettirmiş oluyor. Tabii ki namazda huşu çok önemli. Ee, namazda huşu, namazda konsantre yani. Ee, yakalamak çok önemli. Yani bu altın bir namazdır. Kulluğumuz altın değerinde olması lazım. Teneke kul olmak var, altın kul olmak var. İbadetlerimizde de teneke namaz var, Bronz namaz var, altın namaz var. Oruçta da öyledir. Hedefimiz altın namaz, altın oruç. Yani ideal namaz, ideal oruç olmalıdır. Huşulu bir ibadet olmalıdır. Ya hocam ne yapsak namaz kılıyoruz ama ne yapsak bu huşuyu yakalayamıyoruz. Namaza durduğumuz zaman bir sürü aklımıza bir şeyler geliyor. Ne yapmamız lazım diye bize sık sık soruluyor. Şeytanın planı bitmiyor. A, B, C, D. Şeytan kulunu Allah'tan uzaklaştırmak için her yolu deniyor. Önce namaza, namaza seni namaz için camiye göndermiyor. Namaz kılmıyorsan seni namazdan başlatmamak için bir yollar deniyor. Şayet sen bu barikatı, şeytanın bu barikatını aşıp namaza başladıysan bu sefer namazın içini boşaltmaya çalışıyor. Vesvese, huşuyu bozuyor falan. Sen namazdan zevk almamaya bakıyorsun. Bu sefer şeytan senin e, koltuğuna girerek diyor ki, ulan oğlum diyor, sen bu namazdan bir şey anladın mı? Anlamadım diyor. Peki bu namaz senin hoşuna gitti mi? Gitmedim diyorsun. Şeytanla diyalog. Ama sen şeytan olduğunu farkında değilsin. Diyor, namaz hoşuna gitti mi bu namaz? Gitmedi. Peki diğer şeytan bu sefer. Senin hoşuna gitmeyen namaz Allah'ın hoşuna gider mi? Gitmez. Bu sefer şeytan tam golü atıyor. Peki o zaman ne yapmam lazım diyor namaz kılan, huşusuz namaz kılan. Şeytan devreye giriyor. Bırak namazı diyor. Hazır olduğu zaman başlarsın. Konsantreyi sağladığı zaman başlarsın. O zaman nefse de iyi geliyor. Tamam bırakıyorum o zaman. Ne zaman hazır olursam o zaman başlarım. Yani değerli kardeşlerim, şeytan namazdan uzaklaştırmak için her yolu dener. O yüzden dememiz o ki şu anda namaz kılıp da huşuyu yakalamayan kardeşlerimiz, ideal namaz huşuyu yakalamaktır. Konsantre olmaktır. Allah'ın huzurunda olduğumuzu bilincinde namaz kılmaktır. Rükü, rükünlerine riayet ederek, işte Kur'an okurken işte kıraatlarını güzel yapmak, usule uygun okumak, rükû, secde, tadili erkan vesaire. Bunları ve dünyalık düşünmeden iftitah tekbiriyle ihram tekbiri diyoruz. Allahu Ekber dediğimiz zaman elimizin tersiyle adeta dünyayı arkamıza atıp yeni bir moda geçerek namaz kılmak idealdir. Böyle yapamıyorsak bile nasıl olsa bunu yapamıyoruz diye, nasıl olsa altın namaz kılamıyoruz diye bronzu da, alüminyum namazı da, hatta teneke namaz da olsa terk etmemek lazımdır. Bugün teneke kılıyorsundur, yarın Allah'ın izniyle sen çıtayı yükselteceksin, belki daha güzel namaz kılacaksın. Şeytanın amacı seni namazdan büsbütün, seni rükudan, secdeden büsbütün uzaklaştırmaktır. O yüzden namaza başladım ama zevk alamadım, huşuyu yakalayamadım deyip de büsbütün de vazgeçmek doğru değil aziz kardeşlerim. Evet.
Bir sonraki hadisle devam edelim. Bu sabah namazıyla alakalı. Sabah namazının fazileti. Yatsı namazıyla sabah namazı münafıkla mümini ayıran namazmış. Değerli dostlar. Yani münafıklar da namaz kılıyor biliyorsunuz. İnanmadığı halde inanıyormuş gibi görünüyor. Müslümanlarla saf tutup namaz kılabiliyor. Efendimizin, peygamber olan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın arkasında münafıklardan da cemaat vardı. Efendimiz bunu biliyordu. Allah tarafından bildiriliyordu münafıklıkları. Efendimiz strateji gereği onlara müdahale etmiyordu. Toplumdaki dengeyi gözetmek babından. Ha, ama e, <clears throat> sabah namazıyla yatsı namazı bunlar dökülüyorlarmış. Zor namaz değil mi? Sabah namazıyla yatsı namazı gündüzün ayrı uçlarında ve zor zamanlarda. İşte yatsı namazı işte bugün kaçta oldu? İşte on civarında, yirmi iki civarında. Yazın en uzun gününde e mesela İstanbul'da e, neredeyse on bire doğru. İşte Bartın'da on yirmi altıya kadar yatsı namazı. İşte mesela Giresun'da yirmi ikilerde falan en son yatsı namazı olacak. Yani gece yarısı gibi oluyor. Sabah namazı da değil gece üçte o vakitte, yani çok erken gece değil ama e, günlerin uzunluğundan, gecelerin e, kısalığından dolayı olan bir durum. Dolayısıyla zor oluyor insanlara. Münafıklar da inanarak namaz kılmadıkları için yatsısı ve sabah namazlarında dökülüyorlarmış. Onun faziletiyle alakalı sabah namazını şöyle deniyor. Sabah namazını kılan kimse Allah'ın himayesindedir. Allah'ın korumasındadır diyor Efendimiz. Efendim dikkat et ey Ademoğlu. Allah bizzat himayesinde olan bir konuda seni sorguya çekmesin. Evet. Yani sabah namazı konusunda sorguya çekilme diyor yani. Uyanamadım da bilmem ne yaptım da. Hocam kılmasa, uyandıktan sonra kaza etsek olur mu falan. Hiçbir ibadetin kazası hiç orijinaline yeri tutmaz. Allah-u Teala günü beşe bölmüşse o, o bölmüş olduğu saatlere uymak lazım. Günlük programa uymak durumundasın. Ruhsat vardır. Unutarak, uyuyarak vesaire, elinde olmayarak e, yapmadığın zaman namaz noktasında mesela e, kalkıp sünnetiyle beraber öğlenden önce kaza edebilirsin. Ama bu alışkanlık haline getirip de senin hayatında sabah namazının vaktini hep güneş doğduktan sonra kılıyorsan olmaz. Ama hayatında olur insanın, bizim de başımıza çok geliyor zaman zaman. E, uyuyakalıyor, ne bileyim yorgun oluyor, saatini duymuyor, kurmayı unutuyor vesaire. İnsanlık olabilir. <clears throat> Hadis-i şerifte ne diyor? Ruf'iyal kalemi an selasin. Üç kişiden kalem kaldırılmıştır. Yani günah sevap yazılmıyor. Anil naimi, anil mecnumi, anil veledi.
Çocuktan, deliden, uyuyandan. Yani uyuyakaldın. Efendimizin hayatında da var. Uyuyakalmışlar. Bir sabah namazı. Güneş doğmuş. Onların üzerine doğmuş Efendimiz. İyi ki de Efendimizin üzerine, yani o, o örnek var yani. Efendimizin hayatında o örnek olduğu için biz rahatlıyoruz. Yani o, öyle bir durumla karşılaştığımız zaman rahatlıyoruz. Efendimizin hayatında ne örnek var? Ve sonra Bilal e, Bilal e, kamet etmiş, ezan okumuş ve cemaatte kazasında beraber kılmışlardır. Evet, böyle bunu alışkanlık haline getirmemek lazım az kardeşler. E, nerede kaldık hocam? bin elli beş son. Vakit doldu galiba. Orada bizi izleyenleri göremiyorum ben şu anda. Kameranın eski kamerayı arkadan izliyoruz. Arka kamera. O yüzden kameraman görüyor mu? Ne yazıyor orada? <clears throat> İkindi namazını terk eden. Evet, bir de ikindi namazıyla alakalı bir hadis var. İkindi namazını terk eden kimsenin işlediği amelleri boşa gider. Allah korusun. Böyle bir e, tenkit var. İkindi namazıyla alakalı da. Namazın faziletleriyle alakalı bayağı bir e, konu geçiyor hadis kitaplarında. Değerli dostlar. Evet, bize ayrılan süre tabi dar. <coughs> Şunu okuyayım bitireyim. Ebu Hureyre hadisi. Kim sabah akşam camiye gider gelirse her gidip gelişinde Allah Teala o kimseye cennetteki ikramını hazırlar. Şimdi iki aydır on altı Mart'tan beri camilerimiz şu koronavirüs salgını sebebiyle, bu geçici tabii, Allah'ın inayetiyle bunlar açılacak. Camilerimiz cemaatle namaza kapalı, münferide açık. Cuma namazlarında dokuz cumadır yanılmıyorsam dokuz cumaydı değil mi hocam? dokuz cumadır camide kılamıyoruz. E, bu, bu akşam Cumhurbaşkanımızın da bir, bir açıklaması oldu. yirmi dokuz Mayıs'ta evet, yavaş yavaş peyderpey camilerimizde de cemaatle namaz kılmaya başlayacağız. Bunun detayları açıklanacaktır. Ne şartlarda nasıl kılacağımız. Ee, şimdi bu camilere şu anda gidemiyoruz ya, bu hadisi öyle şimdiki güne, şimdiki duruma göre algılamayalım. Normal duruma göre. Kim sabah akşam camiye giderse, gidip gelirse her gidiş gelişinde Allah Teala o kimseye cennetteki ikramını hazırlar. Camiye gidip gelmenin fazileti, cemaatle namaz kılmanın fazileti, cemaate katılmanın fazileti, namazları muntazaman kılmanın fazileti. Yani değerli dostlar, bu Ramazan gününde e, de bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, süreyi doldurmuş bulunuyoruz. Bir iki duyuru yapalım size. Bugün yirmi beş Ramazan, yarın yirmi altı Ramazan. Genelde Kadir Gecesi olarak yirmi yedi gece, yarın gece olarak biliniyor. Efendimizin hadislerinden öğreniyoruz. Yarınki dersimizi inşallah Kadir Gecesi hususunda yapalım, Allah izin verirse.
Ee, benim Kadir Gecesi'ne bakışım e, biraz değişik. Onu da inşallah yarın anlatırız. Bir, bu hafta yazmış olduğum yazıda bunu e, belirtmiştim. Kadir Gecesi ne zamandır diye soranlara şu cevap veriyoruz. Kadir Gecesi Kur'an'ın inmeye başladığı gece, indiği gecedir. Ee, senin hayatına Kur'an'ın indiği gün ve gece, Kur'an'ın hayatında söz sahibi olduğu bütün gün, gün ve geceler senin Kadir Gecendir. Her günün Kadir, her gecen Kadir demektir. Olaya bu açıdan bakarsak çok daha farklı olur diye düşünüyorum. Evet, bu akşam bizi izleyenler ben buradan e, haklarınızı helal ediniz. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.